Merhaba arkadaşlar, muhteşem bir haberle karşınızdayız. Liderliğinizi keşfetmek ve ortaya çıkartmak adına muhteşem bir kampa hazır olun. Orion Team'in Yakut üzeri liderleri ve cross ekiplerden İlyas Tapan, Şengül Çoban gibi Yakut üzeri isimlerle sizler için muhteşem bir kamp planladık. Bu kamptan neler öğreneceksiniz? Dışa dönük olma, duygu ve düşünce temelinde liderliğinizi keşfetme üzerine işleyen bir deneysel öğrenme kampına hazır olun arkadaşlar. Tony Robbins'in 5000 dolarlık eğitimlerinde uyguladığı bütün aktiviteleri deneyimleyeceksiniz. Ve bu deneyimlerinizin bilgiye dönüştürülerek liderliğinizin gelişme sürecini oluşturmasını adım adım kendiniz yaşayarak öğrenme sürecini tamamlayacaksınız arkadaşlar. Daha önce iki defa bu tür kamplara katıldım ve kendi liderliğimi keşfetmemdeki en önemli unsur bu tür deneysel kamplara katılmış olmamdır. Bu kampta öğrendiğiniz bilgileri hayatınızın her aşamasında kullanarak kendi başarı karakterinizi oluşturacaksınız. Ve asla unutamayacağınız, hayatınız boyunca hatırlayacağınız çok güzel bir süreç sizleri bekliyor. Bu kamp için geri sayım başladı arkadaşlar. Bu etkinlikte bizlerle 20 yıllık network deneyimine sahip olan danışmanlar da yer alacak. 18-20 Kasım'da başka hiçbir plan yapmayın. Sadece yeşim üzeri kariyerlere açık olan bir kamp olacak. Eski yeşimlerin de kariyer şartlarını tekrarlama zorunluluğu vardır. Bu ay yeşim ayı, değişim ayı. Arkadaşlar, hemen üst liderlerinizle iletişime geçerek rezervasyonunuzu yaptırın. Sevgiler.